Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyidir, çok sağ ol İsmail. Hoş bulduk. Sen nasılsın?
İyi vallahi ben de iyiyim. Hemen konuya giriyorum. Kader kısmet konuşacağız bugün.
Ya şimdi böyle kader kısmet deyince ikisi birbirine bağlı, yani birbirinin devamı gibi iki kelime ama aslında yani ikisinin de neye dayandığı, ne tür bir anlayışa dayandığını düşündüğümüzde birbiriyle bayağı ters şeyler aslında. Yani kader deterministik bir olay. Kader diye bir şey varsa zaten kısmet yoktur muhtemelen. Yani çünkü her şey o kaderin belirlediği şekilde gidiyor demektir. Öte yandan kısmet varsa kader her an değişebilir demektir. O zaman da ona kader denir mi denmez mi diye bir durum var. Niye böyle kader kısmet birlikte kullanıyoruz diye hani ben kendime sorduğumda her şeyi garantilemek için kullanıyoruz sanki. Hani kader geçerliyse hani o olsun, kısmet geçerliyse o olsun falan gibi bir olay. İlginç tarafı şu, insanlar, dindar insanlar kadere inanıyor. Kadere inanıyorlar ama kadere kendi kontrolleri dışındaki noktalarda inanıyorlar. Mesela engelli olarak doğan birisi için kader diyoruz veyahut da erken bir ölüme işte kader diyoruz. Ama mesela evliliğe kader demiyoruz. Yani mesela bir iş bulmaya kader ona kısmet diyoruz. Yani kendi kontrolümüzde olan şeylere daha ziyade kısmet diyoruz. Ama sanki kontrolümüzün dışında olan durumlar, anlam veremediğimiz, anlayamadığımız, bir sebebe bağlayamadığımız durumlara da kader diyoruz. Böyle bakınca bu iki kelime belki de bu genel zihniyetler dünyasının da nasıl ikiye bölündüğünü söylüyor bize. Yani mesela daha otoriter ve ataerkil zihniyetlerde olan insanlar daha kaderciler. Bu ille de dindar anlamında değil. Mesela Marksizm de son derece kaderci. Yani teleolojik bir yaklaşımı var. İlle de belirli bir yere doğru gidiyoruz. Bir yerden başladık işte köleci toplum falan, feodal toplum, ondan sonra kapitalizm, ondan sonra sosyalizm. Bunun engellenmesi mümkün değil. Bu bir kader. Sen ancak bunu hızlandırabilirsin, yavaşlatabilirsin. Böyle bakıldığı zaman bayağı bir otoriter zihniyetin içinde epeyce dindar diyebileceğimiz bir anlayış. Mesela Marksizm. E bütün bu tür anlayışlar genellikle kaderci oluyor. Daha relativist, daha demokrat anlayışlar ise kısmete doğru kayıyor. Yani bir kader yok, önümüz belirsiz, biz belirliyoruz. Bizim yaptıklarımız etkiliyor anlayışı bu. Buradan da işte özgür irade meselesine gidiyoruz mesela, ahlak meselesine gidiyoruz. Yani bu sadece iki kelime gibi gözüküyor ama bu iki kelimeden yola çıktığımız zaman birbiriyle hiç uyumlu olmayan iki büyük dünya görüşü var yani olayın içinde. Biz ne kadar kendi hayatımızın, kendi geleceğimizin kontrolündeyiz, onu etkileyebiliyoruz ya da etkileyemiyoruz meselesi bu. Dolayısıyla din tartışmasının da tam içine giriyor tabii.
Geçen yorumları okurken söylediğiniz bir şey vardı. Ben dedim ki şimdi bazı sorulara geldiğimizde dindarlar, inananlar diyorlar ki orayı biz bilemeyiz. Allah'ın bir hikmeti vardır. Bu kaderde de aynı yere geliyor galiba.
E tabii yani kader bizim hakkımızda bizim bilmediğimiz bir nedenden ötürü bizim bildiğimizi sandığımız bir özne tarafından alınmış olan bir karar. Yani o bizim bildiğimiz sandığımız özne tabii Tanrı ya da tanrılar. Onlar neye göre nasıl karar veriyor, niçin öyle yapmışlar falan bunları bilmek mümkün değil. Ama eğer yapmışlarsa bir hikmet vardır demek durumundayız. Şeye benziyor şu anda bu çok popüler olan bu üç cisim problemi diye bir dizi var biliyorsun. Orada mesela bu uzaylılara inananlar, uzaylıların hikmetine, onların bakışına inananlar, onun peşinden gidenler sık sık şunu söylüyorlar. Eğer mesela benim başıma kötü bir şey geliyorsa demek ki benim artık onlar için önemim yok. Benim başıma bir şey gelmiyor, hala hayattaysam demek ki hayatta olmamı hala istiyorlar falan. Yani benim başıma ne gelmiş olursa olsun, iyi veya kötü, bir başkası istediği için oluyor. E şimdi o bir başkası uzaylılar da olabilir, tanrılar da olabilir. Esas olarak insanın kendisini nereye konumlandırdığı meselesi bu. Böyle bakıldığında dindar olmayanların uzaylılarla ilgili konseptleri belki de dindarların tanrılarla ilgili konseptlerine çok benziyor aslında. Çünkü kendimizi olabildiğince küçük hale getiriyoruz onlar karşısında ve kendi geleceğimizi de onların iradesine bir şekilde teslim ediyoruz. Tabii bu şunu da getiriyor. Büyük bir sorumsuzluk getiriyor aslında. Değil mi? Yani eğer benim kaderimi başkası çiziyorsa ve ne yaparsam yapayım bu kaderi çok fazla etkileyemeyeceksem o zaman benim kendi hayatım üzerinde ne kadar sorumluluğum olabilir? Yani bu sorumluluk bana dinen ya da ideolojik olarak yüklense bile inandırıcı değil sonuçta. Yani her zaman suçu Tanrı'ya yükleme şansım var ya da suçu uzaylılara atma şansım var yani.
Demin dediğiniz gibi hani Marksizm'de de var aslında diyorsunuz ya, aslında biz dindarlar derken sekülerleri ayırıyor gibi görünsek de bu ideolojilerin de inanca dahil olduğunu söyleyebilir miyiz? İnançlılara, dindarlara dahiller aslında. Seküler gibi hani bir tanrının varlığına inanmaz gibi görünseler de bu ideoloji mensupları aynı zamanda inanç sahipleri olmuyor mu hocam?
Şimdi din esas olarak ataerkil zihniyetin içinde yeşeren bir olay. Yani bu ne demek? Bu bir heterojen büyük bir hiyerarşi var ve bu hiyerarşi gerçekliğin ötesine taşıyor demek. Kozmoloji olarak baktığımız zaman. Dolayısıyla bizden giderek uzaklaşan, giderek bilinemez hale gelen ama bütün kuralları koyan, şu anda dünyada yaşanmakta olan her şeyi açıklayabilen bir tür manevi irade. Şimdi buna karşılık otoriter Değilsen bunun yerine maddi bir irade koyuyorsun. Ama olay hemen hemen aynı. Mesela tarihin kuralları, maddenin kanunları falan diyerek ya da evrimin kuralları, bu çok böyle katı evrimci insanların da geldiği nokta az çok bu. Yani bizim elimizde olmayacak şekilde bizi yönlendiren, kaçınılmaz bir geleceğe doğru bizi sürükleyen bir irade var. Bu irade tanrılar da olabilir, bu irade bizatihi maddenin, bilimin kanunları da olabilir. Ama sonuçta bu iki irade karşısındaki konumumuz üç aşağı beş yukarı aynı. Böyle bakınca evet, bir sürü ideoloji dinsel özelliklere sahip. E zaten dinler de bayağı ideolojik bakışlar. Bir tanesi gerçek reel dünyanın dışına taşıyor. Ötekisi o reel dünyanın içinde kalıyor. Ama Marksizme ya da herhangi başka bir ideolojiye bir küçük ilave yaparak onu dinselleştirmek çok kolay. Aynı şekilde dinlerden de bazı şeyleri ayıkladığımız zaman onları da çok dünyevi ideolojilere çevirmek de çok kolay. Yani bunu mesela militan gruplarda görüyoruz. İki tarafında militan gruplarına baktığımız zaman mesela Marksist militan gruplar bayağı dinsel retoriklere ve ritüellere sahipler. Buna karşılık din üzerinden militanlaşanlara baktığımız zaman da onlar din, dini hani söz olarak kullansalar bile gündelik hayatın içindeki pratiklerinin çok la dini bir noktaya doğru gidebildiğini görüyoruz. İşte mesela savaşıyorlar falan filan. Bayağı dünyevi bir amaç etrafında toparlanıyorlar ve o amaçları güdüyorlar. Ha, dediğin gibi çok birbirine benzeyen, birbiriyle böyle tanjant diyelim, birbirine dokunan iki alan bu ve geçişli iki alan. O yüzden de çok ilginç bir olay. Mesela bitmiş olan ideolojilerin ya da tükenmiş, yıpranmış ideolojilerin mensuplarına baktığımız zaman bu bütün bir şey boyunca, yani bin sekiz yüz ellilerden beri gelelim, hem Avrupa'da hem Rusya'da, muhtemelen Türkiye'de de eski Marksistlerin dindarlaşması çok sık rastlanan bir durum. Yani hiç tamamen kendilerini dinsiz sayan insanlar hayatlarının bir noktasında çok kolaylıkla dindar olabiliyorlar. Bunda neye borçlular? Zihniyete borçlular çünkü. O zihni, zaten zihniyet çok benziyor çünkü. Zihniyetin içinde çok küçük bir adım atıyorlar ama bize ideolojik olarak büyük bir adımmış gibi geliyor. Ama aslında büyük bir adım değil. Çünkü esas belirleyici olan zihniyet bu bütün bu yaptığımız tercihlerde.
Burada da örnekleri var tabii hocam. İsmet Özel mesela aklıma ilk gelen o. O da eski Marksistlerden galiba. Devrimci solculardan yani.
Hı?
Onun değişimi de öyle oldu. Yani çok hızlıca, kolayca adapte olabildi gibi görünüyor. Bu Marksizm meselesini, ideolojiler meselesini özellikle sordum. Son birkaç haftadır Dücane Hoca da bunun üzerine programlar yapıyor. Çünkü o şöyle bir çıkış yaptı. Dedi ki Marksistseniz, yani solcu da olsanız, dindar da olsanız özgürce felsefe yapamazsınız dedi. Çünkü bir bağlantınız var.
Böyle çok büyük bir şey söyledi. Onun üzerine linçlendi biraz. Ondan sonra birkaç kişi konuk aldı. En son da Ufuk Uras Hoca'yı aldı hatta. Onunla güzel bir program yaptılar.
Hı hı.
O bunu bayağı bir temellendiriyor. Yani felsefe yapamazsınız diyor. Hem dindar olup hem de atıyorum Marksist olup solcu bir ideolojiye sahip olup bu, bu sizi felsefe yapmaktan alıkoyar diyor. Düşünemezsiniz diyor. Bir noktada çünkü duruyorsun diyor bir şeye inanarak.
Evet, bu daha genel olarak sırf düşünmek için de söylenebilir. Yani bir kalıbın içindesin, o kalıbın içinde düşünüyorsun, o kalıbın içinde felsefe, tırnak içinde felsefe yapıyorsun. O kalıbın kendi felsefesi var yani. Onun içinde dolandığın sürece kendini felsefe yapar gibi hissedebilirsin. Ama Dücane'nin söylediği gibi eğer felsefe bir tür özgür bakış ise, kendine dışarıdan bakma meselesi ise, bir sonraki düşüncenin seni nereye götüreceğinden korkmamak ise, oradan geri dönmemek ise, oraya gittiysen, e bunları tabii ki böyle ataerkil veya otoriter zihniyet kalıpları içinde yapmak çok zor. Bunlara, bunlardan neşet eden ideolojiler içinde de yapmak çok zor. Dolayısıyla bu geniş, daha büyük felsefe tanımıyla baktığımız zaman Marksistseniz tabii ki felsefe yapamazsınız. Ancak Marksizmin felsefe diye tanımladığı şeyleri yaparsınız. Bu da dışarıdan bakan birisi için felsefe falan olmayacaktır. Ki zaten başından itibaren de olmadı. Yani bu Marksizmin kuvvetli olduğu, zayıf olduğu dönemlerle falan ilgili değil. Şöyle çok enteresan bir şey var. Nasıl dindarlığa benzediğine dair bu olayın. Marksizme olan en büyük eleştiriler belki bin sekiz yüz ellilerde falan yapıldı zaten. Yani Marksist olanlar o eleştirilerin rağmen Marksist oldular. Çünkü dindarlık böyle bir şey biraz. Ya da bir şeye bağlanma, kapılma biraz böyle bir şey. Senin kendi dünyanı bilinçli olarak isteyerek daraltıyorsun ve öyle bir şekilde daraltıyorsun ki belirli bir ideolojiyi anlamlı ve tek anlamlı açıklayıcı paradigma olarak görüyorsun. O zaman da eleştiriler mesela işte kötü niyetle olabilir ya da işte Marksistseniz eğer burjuva olduğu için o eleştiriyi yapıyor olabilir falan. Yani senin dışındakilerin özgür olmadığını söylemeye başlıyorsun. Halbuki esas özgür olmayan sen kendinsin. Felsefi anlamda baktığımız zaman ve ideolojik olarak da baktığımız zaman. Evet, yani niçin linçlendiğini anlamak mümkün Dücane'nin ama devam etmesinde yarar var.
Evet evet devam ediyor. Bunu da barışçıl bir şekilde yapıyor. Önce bir polemik başladı. Sadık Usta diye bir Marksist felsefeci var. Onunla çok atıştılar. Sonra onu programa çıkarttı. Gayet güzel tartıştılar, konuştular. Şimdi o zaman hocam bu tanımları, bu kavramları yeniden biz kullandığımız tanımları yeniden gözden geçirecek miyiz? Biz dindar derken aslında onları da mı kastediyoruz? O zaman sekülerler kimler? Yani din dışı olanlar. Bir biz mi kalacağız seküler?
Yok, şöyle dindar dediğimiz zaman tabii ki belirli bir dine mensubiyet hisseden insanları kastediyoruz. Seküler dediğimiz zaman da bunun dışında gündelik hayat içinde ve bir inanç olarak da herhangi bir dine bağlı olmayanları kastediyoruz. Ama zihniyet
Yani e, evet, zihniyet demek daha kolay oluyor.
Evet, yani zihniyete geldiğimiz zaman bunların,
Çünkü bir Marksist de bir Müslüman gibi hareket edebiliyor çünkü yani.
evet, çünkü zihniyete geldiğimiz zaman ne kadar benzeştiklerini anlıyoruz. Ama iki tane farklı katman var yani. Bu iki farklı katmanı da birbirine karıştırmamak gerekiyor. Bir tanesinde zihniyet katmanında baktığımız zaman laiklerle, yani mesela Türkiye'deki laiklerin mesela Mustafa Kemal mitosu, peygamber mitosuna çok yakın bir mitos. Yani işte Nutuk mesela bayağı bir kutsal kitap gibi ele alınıyor. İşte Anıtkabir mesela ziyaret ediliyor. Ziyaret edilirken insanların hissettikleri şeyler.
Mabet gibi yani.
Yani ben şöyle bir, bir anekdot anlatabilirim bununla ilgili. on Kasım'ın hemen ertesinde uçakla dönerken önümdeki iki kişi, birbirini tanımayan iki kişi konuşmaya başladılar. Biri kadın, biri erkekti. Ve ikisinin de on Kasım için Ankara'ya gelmiş oldukları ortaya çıktı. Ben kulak misafiri oluyorum. Ve kadın dedi ki her sene dokuz Kasım'da geliyorum Ankara'ya, aynı otelde bir oda tutuyorum. on Kasım'ı bekliyorum. on Kasım'da Anıtkabir ziyaretini yapıyorum ve ertesi gün dönüyorum. Şimdi bu daha dinsel bir şey olamaz yani bundan. Eğer yani dinsellik arıyorsak eğer bundan daha dinsel bir şey yok. Ya bu bireyselleşmiş ve kutsallaşmış bir ritüel o kişi için. Ona iyi geliyorsa yapsın tabii. Yani o, bu bireysel olarak yapılan şeye dışarıdan bir şey söylemek mümkün değil ama ne olduğunu tanımlama durumundaysak eğer öyle bakıyorsak e, bu epeyce dinsel olduğunu görmek lazım ama bir dine yönelik dinsellik değil bu. Bu tamamen seküler laik tarafta üretilmiş bir ideolojik anlayışa dindar bağlantı. O zaman senin sorun şöyle çok anlamlı hale geliyor. Karşımızda bir din de olsa, bir ideoloji de olsa biz bir dindar gibi bu ikisine de yaklaşıyor olabiliriz. Bizim tutumumuz bir dindar tutumu olabilir. Ama bu dindar tutumu ille bir dine yönelik olmayabiliyor. İdeolojiler de özellikle otoriter zihniyet içinde üretilmiş olan ideolojiler de din özelliği taşıyorlar. Çünkü din, o dindarlar kendi takipçileri nezdinde.
Yani o zaman üst kavram olarak zihniyetleri kullanmak bunları daha kolay tanımlamamızı sağlıyor kavramsallaştırma açısından.
Tabii. Çünkü sonuçta zihnin nasıl çalıştığını, nasıl zihinde üretilen fikirlerin, duyguların, eğilimlerin nasıl meşrulaştığını sorduğumuzda zihniyetle cevap vermek durumundayız. İdeoloji ona cevap veremez. Zihniyetle verdiğimiz cevaptan sonra o kişinin niçin o veya bu ideolojiye meylettiğini anlayabiliyoruz zaten. Niye bazı insanlar çok genç yaşta işte Marksist oluyor ya da dindar oluyor da başkaları olmuyor? Bunu zihniyetle açıklayabiliriz. İdeolojilerin kendileriyle açıklayamayız. Çünkü zaten ideolojilere ulaşmadan önceki bir durumdan bahsediyoruz. Daha önceki programda konuşmuştuk. Dindar olayı Dindarlık hemen hemen hiçbir zaman bir dinle karşılaşıp onu analiz ettikten sonra olan bir şey değil. Dindar olmaya yatkınlık söz konusu değilse hiçbir zaman dindar olmuyorsunuz. Ne okusan oku. Hangi kutsal kitabı okursan oku seni etkilemiyor çünkü. Senin etkilenmek için belirli bir zihniyette olman gerekiyor. Ve o zihniyetteysen eğer etkilenmek üzere okuyorsun. Öyle okuyunca da etkileniyorsun ve o dine intisap ediyorsun. Ya da Marksizme intisap ediyorsun. Böyle davrandığın zaman da artık kendi düşünceni o kalıbın içinde sınırlamış oluyorsun. O kalıbın içinde anlam arıyorsun çünkü sadece. Onun dışında anlam yoktur diyorsun. Onun dışındaki anlam arayanlara münafık diyorsun. İster dindar ol, ister Marksist ol. Bir biçimde münafık demiş oluyorsun. E o zaman da felsefe yapamıyorsun tabii. Çünkü felsefe bütün bunların aşılması demek.
Evet, peki başlığımız kader kısmet. Şimdi bu ideoloji mensuplarını işte Marksistler, Kemalistler ya da isimleri her neyse bunların kader anlayışı da mesela şöyle şeyler oluyor. Bir olguyla karşılaşıldığı zaman Atatürk bunu söylemişti gibi bir şey çıkıyor karşımıza.
Evet.
Bazı sözlerine atıfta bulunarak. Bu da aslında bir kader kısmet anlayışına benzeyen bir şey. Zaten belliydi olacağı. Yani böyle yaparsam böyle olur demişti atamız diyor.
Burada şimdi kader kavramıyla doğrudan ilişkili değil belki ama o kaderi oluşturan bir irade, bir görüş var. Şimdi eğer Kemalizm'den bahsediyorsak bu görüş ilahi bir görüş değil. Doğanın, tarihin, sosyal gerçekliğin, işte ekonomik, siyasi, bütün kanunların diyelim ima ettiği bir gerçeklik var. Biz bunu göremiyoruz. Biz küçücüğüz. Ama o büyük insan bunu görmüş. Şimdi bu çok rahatlatıcı bir şey. Çünkü o zaman herhangi bir bilmediğimiz durum çıktığında o büyük insan ne demiş acaba diye bakmaya doğru gidiyorsun. Gene sorumluluktan uzaklaşıyoruz. Bu ille de kader değil ama kaderi anlayan kişinin sözü.
Ama işte Müslümanlıktaki kader anlayışını da böyle açıklıyorlar hocam zaten. Diyorlar ki kader bir bilgidir. Biz bilemiyoruz dediğiniz gibi biz küçük zavallı insanlar cüzi iradeye sahip kullar bunu bilmez ama külli iradeye sahip Tanrı bunların hepsini biliyor. Ne olacağını biliyor diye açıklıyorlar kaderi. O açıdan ben benzettim. Marx'ın her şeyi önceden bilmesi ya da Atatürk'ün her şeyi önceden <laughs> bilmesi oradaki kader anlayışına o açıdan benziyor bence.
Şöyle bir fark var yalnız ikisi arasında. Yani bu gene otoriter ve ataerkil zihniyetlerin de çok temel farklarından bir tanesi. Birinde bir özne var ve iradi bir özne var. Tanrı. Ötekinde kanun var. Kanunu en iyi anlayan, en iyi yorumlayan mesela Lenin, gerçekliğin kanununu anlamaya çalışıyor ve o kanunu anladığı anda o zaman kaderi de biliyor. Çünkü o kanunun bir sonraki adımını, beş sonraki, yüz sonraki adımını da öngörebiliyor. Birinde dolayısıyla bir hani şahsiyet var, bir tür içinde maneviyat, içinde duygu olan bir özne üretiyoruz. Çünkü tanrılar aynen bizim gibi duygulara sahipler. Aksi halde bu ilişki kurmamız çok zor. Yani tanrılar mesela Seviyor, öfkeleniyor, ceza veriyor, kızıyor, destekliyor. Böyle şeyler olmasaydı dua da olmazdı. Böyle bir ilişki de olmazdı. Ve o, o zaman şimdi ne yapmış oluyoruz biz? Eğer kader sabitse o zaman biz niçin böyle uğraşıyoruz? Kaderimiz değişmeyecekse. Ama aslında şöyle küçük bir soru dindarın kafasında mevcut. Çok söylenmiş bir şey bu. Dindarlık şüpheyle beraber devam eden bir olay. Yani dindar olduğun en uç noktada bile içinde bir şüphe, bir kuşku taşımaya devam ediyorsun. Hatta o kuşku yüzünden dindar olmaya da devam ediyorsun. Yani buradaki kuşku ne? Olumlu bir şey burada. Acaba ben iyi geçinirsem tanrılar benim kaderimi değiştirir mi? Geçmiş toplumlar da böyle inanmışlar ve bunun için mesela kurban töreni vesaire gibi şeyler, buna benzer bir sürü şey bunun için olmuş. Yani o kaderi, kader var ama değiştirilebilir bir durum. Neden öyle? Çünkü orada bir iradi özne var. Bizi severse değiştirir. Çünkü her şey onun elinde. Yani kader hem var dinde hem de sen dindarsan eğer Tanrı senin için o kaderi değiştirebilir. Ama mesela otoriter zihniyete geldiğimiz zaman adı belli zaten, otoriter yani. Öyle bir şey yok. O saptanmış çünkü o kanunlar saptanmış. Ben istiyorum diye doğanın kanunları değişmeyecek. Dolayısıyla kader de değişmeyecek. Ben ancak o kaderi işte hızlandırabilirim veya yavaşlatabilirim ama değiştiremem. Böyle yaklaşımda daha yani Marksizm ve daha soldan gelen, otoriter zihniyetin üzerinden gelen ideolojik bakışlar çok daha katı aslında. Yani dindarların bir tür pragmatizmi vardır. Mesela o bu sol gelenekte çok dar bir alandır, pragmatik alan. İlle bir karşılığın olması, ölçülebilirliğinin olması lazım. Bir, bir tür kar zarar hesabına yatması lazım. Oysa dindarlara baktığımız zaman her türlü dinde, yani geçmişten bugüne bütün dinlerde baktığımız zaman Tanrı ile ilişki bir belirsizlik taşıdığı için onlar gene de böyle bir tür esneklik koyuyorlar o kadere. Bu da onların belki de daha dindar kalmalarına neden oluyor ve belki de aynı aynı sebepten ötürü dinlerin daha uzun yaşamasına neden oluyor. Çünkü çok daha katı dinler kırılgandır. Yani bir süre sonra yok olur. Adaptasyon yeteneğini kaybeder. Ama eğer böyle esnek bir din varsa, sizin Tanrı ile ilişkinizde esnemeler yaratabiliyorsa o zaman değişen durumlara daha rahat uyacaktır bu. Ve böylece kaderle kısmet iç içe geçecektir. Çünkü hala nitekim başta da söylediğim gibi mesela bu evliliğin kısmet olarak addedilmesi çok ilginç bir olay. Çünkü hani genellikle insanlar bir kere evleniyor ve o insanla çok uzun yaşıyor, hayatını geçiriyor. E şimdi bu sadece bir kısmetse ve kaderin yanında bu kısmet tali bir unsursa o zaman şuna geliyoruz. Kimle evlendiğim de tali. Ve bu da dindarlarda bir miktar var. Değil mi? Kimle ev, evlenmiş olursam olayım kadının rolü var, Erkeğin rolü var, kadının yeri var, erkeğin yeri var. Birebir o kişiyi tanımam şart değil. O zaman mesela görücü usulüyle evlenmenin hiçbir sakıncası yok. Çünkü zaten tali, zaten kısmet meselesi bu. Ve kısmetin nerede olduğunu da kimse bilmiyor. Özgür iradenin daha dar bir alana doğru itildiği bir durumdan bahsediyoruz. Ve mesela bu açıdan Marksizm de böyle. Marksizmde de özgür irade çok sınırlı bir fonksiyona sahip. Esas olay doğanın kanunu çünkü yani. Şöyle bitireyim. Orada da dolayısıyla aynen evlenme gibi Marksizmin içinde de kiminle iş tuttuğun tali. O anda kiminle evlendiğin yani tali. Çünkü esas büyük kader devam ediyor. Peki bu tali olan olay bu kadar çok hayatımızın önemli bölümünü alıyorsa, yani kısmet dediğimiz şey bu kadar önemli olmasına rağmen hayatımızın önemli kısmını aldığı için kader karşısında bu kadar küçültülünce o zaman kısmete bağlanmış olan her şeye daha oportunistçe yaklaşabiliyoruz. Şu anda iş tuttuğun insan, şu anda evli olduğun kişi falan, bunlar hepsi ya da ortak olduğun insan herhangi bir işte, bütün bunlar aslında eğer kısmetse o zaman daha oportunistçe ele alınabilecek şeyler. Esas senin kaderin çünkü daha büyük olaylarda doğum ve ölüm gibi bu iki büyük uç arasında çizilmiş durumda.
O zaman bu bilinemezlik kısmı ve belirsizlik kısmı biraz daha ömrünü uzatıyor inancın diyebiliriz, değil mi hocam?
Ya esneklik tabii.
Yani es payı bırakıyor çünkü.
Evet tabii, yani o da tabii ilginç bir birleşim çünkü bir şekilde tutarsız bir bileşim aslında bir yönüyle ama o, o tutarsızlık içselleştirilmiş durumda bütün dinlerde. Yani hem her şeyi biliyor, her şeye karar vermiş, senden önce her şeyi biliyor yani. Düşün tanrılar. Hemen hemen bütün dinlerde böyle. Yani seninle ilgili bütün kararlar senden önce alınmış. Bir tarafıyla böyle bir şey var. Bir tarafıyla da hala bunları değiştirebilme yeteneğinin olduğunu sana söyleyen bir tarafı var dinlerin. E bu tabii hoş bir şey yani dindarlar için. Gene bütün dinlerde geçerli olan bir durum bu. Bu bir esneklik sağlıyor senin hayatında ve o zaman bir takım kalıplara sokmak zorunda kalmıyorsun olan biteni. Her zaman işte bir hikmet vardır diyorsun. Bunun hikmeti sonra çıkacak diyorsun. Ne kadar sonra çıkacak belli değil. Ama sonra çıkacak olduğuna inandığın andan itibaren artık düşünmen gerekmiyor. O hikmet çıksa bile sen anlamayacaksın çünkü belki.
Evet, en kötü ihtimalle öbür dünyada çıkacak.
Yani ne, şöyle, o tanrılar senin ne kadar bilmeni istiyorsa sen o kadar bileceksin. Öyleyse eğer bilmiyor olman inançsız hale getirmiyor seni. Çünkü demek ki o benim bilmememi istiyor diyorsun. Her durumda inançlı olmaya devam etmeni sağlayan, kendi içinde aslında bir sürü tutarsızlıkları Tutarsızlık demeyelim, ikili yapıları. Yani madalyonun iki yüzü gibi iki yüzü farklı madalyonlar düşünelim. Bu tür bir söylemi var. Bütün dinlerin buna benzer yaklaşımları var ve yani belki de çekici olan da bu. Yani insanların tatmin olmasını sağlayan, insanların peşinden gitmesini sağlayan da bu. Çünkü çok katı kurallara bağladığınız zaman o katı kurallardan bir tanesinin çalışmadığını gördüğümüzde o zaman yani o ideolojiye ya da o dine inanma şansımız çok aşağı iner, çok düşer. Şöyle bir şeyle de bitirelim. Genelde gerçekliğin belirsiz olduğunu düşünen insanlar, yani bu şimdi daha relativist, daha demokrat zihniyetlere doğru gelen insanlar, din olayını ancak kendi bireysel dünyalarındaki zihinsel ihtiyaçları nedeniyle belki takip ediyorlar, yani oraya bağlanabiliyorlar. Ama onun dışında mesela özgür iradenin olduğunu düşünüyorlar. Ahlakın bizzat insanlar tarafından üretildiğini düşünüyorlar. Bütün bunların dışarıdan gelen bir direktifle değil, dolayısıyla bir kaderle değil, tamamen bizim elimizde olan ama her birimizin çok çok küçük etkileme şansı bulabildiğimiz bir kısmetler dinamiği içinde çözüldüğünü düşünüyorlar. Relativist ve demokrat zihniyetler arasında şöyle bir fark var. Onu da zikretmiş olalım. Relativist zihniyet bilinebilir bir dünyada olduğumuzu söylüyor. Bilmiyoruz her şeyi ama bilinebilir. Buradan hareketle de insanların geleceklerini en fazla kendi özgür iradeleriyle saptadıklarını düşünüyorlar. O yüzden de mesela bugün modern dünyada, modernist yaklaşımda mesela kişi kendi geleceğini kendisi kurar. Çalışan kazanır. İşte madem şu ana kadar iş bulamadın, kabahati kendinde ara falan gibi böyle düsturlar var değil mi? Bütün bu liberalizmin, bütün modern dünya suçu, eğer başarısızsan suçu sana yüklüyor. Çünkü sen özgür iradeni kendi kısmetini genişletmek için kullanmamış durumdasın. Demokrat zihniyette ise bilinebilir bir dünya belki var ama bizim zihnimiz onu bilmeye müsait değil. Biz ancak öznel bir beraberlik kurabiliriz başkalarıyla birlikte. Kendi öznel hayallerimizi, tasavvurumuzu, kendi öznel hakikatlerimizi üretebiliriz. Bu da bizi ilişkiler kurmaya zorluyor. O zaman kısmet dediğimiz şey bu ilişkilerin doğru olması, doğru insanlarla olması, doğru normlar üzerine oturması gibi şeylere dönüşüyor. Ve ahlak da zaten bu. O yüzden demokrat zihniyette baktığımız zaman doğrudan ahlakın kendisine gidiyoruz. Yani insan eliyle oluşturulan ve insan eliyle de değiştirilebilen bir ahlak, sorumluluğu da o insana ait. Ama ortak olarak üretiliyor. Oysa relativist zihniyete baktığımız zaman ahlak bizim dışımızda, herkesin ahlakı kendisine, sen kendin için bilinebilir bir dünyada kendi hayatını maksimize ediyorsun. İkisi de dini anlayıştan uzak epistemolojik olarak. İkisi de Marksizm'de simgelediği ya da bütün o sol literatürden tabii ki uzak. O yüzden şöyle, yani Marksistlerin hiçbirisi demokrat zihniyetli değil. Bunu da belki Kenara yazmak iyi olur. Yani mesela Dücane'nin yaptığı tartışmada da felsefe yapmak aslında bu yansımacı epistemolojiden uzaklaşmayı gerektiriyor. Mütekabiliyetçi bir yaklaşıma gelmeni gerektiriyor ki sen özgürleş zihin olarak. Ama yansımacı bir yaklaşımdaysan, yani otoriter ya da ataerkil zihniyetlerdeysen zaten sana verili olan bir kurallar çerçevesi içindesin ve onun içinde de felsefe yok çünkü özgürlük yok.
Sınırlar var. Yine bir kümenin içindesin.
Evet ve genellikle de sana benzeyen insanlarla berabersin. Bu da o kümeyi pekiştiriyor. Ya o sınırları yine pekiştiriyor. O yüzden bir dindarlar cemaati ile bir sol cemaat çok birbirine benzeyen özelliklere sahip. Kendi iç ritüelleri açısından, dilleri açısından vesaire.
Evet, mutlu mesut hep beraber bir kümenin içinde <laughs> yaşıyorlar. Hocam teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bu kadar değil.
Kolay gelsin.